Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir internetten para kazanma videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlere mükemmel bir siteyi daha tanıtacağım ama öncelikle dediğim şeyleri harf harfine yapmanız gerek, yoksa kazanamazsınız. Şimdi arkadaşlar, verdiğim linke tıklıyorsunuz. Register kısmı, kayıt olma kısmı sizin karşınıza çıkacak. Çıkmazsa register tuşuna basarak kayıt olabilirsiniz. E-postanızı giriyorsunuz, kayıt olmak istediğiniz, kayıt olmak istediğiniz şifreyi giriyorsunuz iki kere. Sonra arkadaşlar, ben robot değilim yazısını tıklayıp register tuşuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi register tuşu da burada. Register tuşuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size hemen e, ana sayfaya atacak giriş yaptığınız şekilde. Ama ben şu an giriş yapıyorum. Evet, login'e de tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, girdik ana sayfamıza. Hemen bonus kısmına gidiyoruz. Bonus kısmından e, bonusumuzu alıyoruz. Girdiğimiz an eğer bonus kısmına gitmezseniz hiçbir tuş çalışmaz arkadaşlar. Bakın, şu an pause'a bastım. Çalıştı. Değil mi? Şimdi arkadaşlar, bir daha basıyorum. Ve gördüğünüz gibi çalışmıyor. Neden? Bonus kısmına gitmedim. Her basacağınızda bonus kısmına gidiyorsunuz. Evet, böyle yaptınız. Sonra arkadaşlar, Dogecoin kısmına gidip Start'a basıyorsunuz. Dogecoin'e basıp Start'a basıyorsunuz. E biz bu paraları nasıl çekeceğiz, çekeceğiz elimize diyorsanız bunu da gösteriyorum. faucetpay nokta i o, bunun da linkini vereceğim açıklamada ve yorumlarda. Giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Dashboard kısmından Deposit kısmına gidip Dogecoin adlı yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dogecoin adlı yere tıkladık. Orada bize karışık bir adres verdi. Onu da aldık. Sonra withdraw kısmına gidiyoruz arkadaşlar. beş yüz kırk olduğunda Dogecoin'i seçiyoruz. O verdiği adresi yapıştırıyoruz ve withdraw tuşuna basıyoruz. Şimdi beş yüz kırk Dogecoin kaç T L arkadaşlar? beş yüz kırk Dogecoin şu an bugün arkadaşlar, videoyu çektiğim vakit on dört Aralık'ta tam tamına on üç T L. Peki biz bu on üç T L'yi ne kadar sürede kazanacağız? on üç T L'yi arkadaşlar tam tamına yarım saat içindeki bir sürede kazanabilirsiniz. Yarım saatte on üç T L kazanıyoruz. Saatte yirmi altı T L arkadaşlar. Saatte yirmi altı T L, bakalım günde kaç T L ediyor? yirmi altı kere yirmi dört arkadaşlar. altı yüz yirmi dört. Günlük altı yüz yirmi dört. Şimdi aylık kaç T L kazanıyoruz? Aylıkta tam tamına on sekiz bin yedi yüz yirmi T L, yuvarlarsak yirmi T L kazanıyoruz. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like.